Bahçeden siren sesi geliyor, yemin ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece üçte tekrardan Siren Kafa oyunu oynayacağız ve onu çağıracağız. Evet arkadaşlar, şu anda saat gece üç, bakın saati size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda saat gece üç ve bugün tekrardan bir Siren Kafa oyunu oynayacağız. Ama bu sefer farklı bir Siren Kafa oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ve garip bir oyun, gerçekten garip bir oyun. Daha önce biliyorsunuz Siren Kafa ile ilgili birçok video çekmiştim. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Kartlara falan koymuşumdur zaten. Hatta Siren Kafa'nın oyununu da oynamıştım gece üçte. Bugün de gece üçte Siren Kafa'nın oyununu oynayacağım. Fakat bugün farklı bir oyununu oynayacağım arkadaşlar. Garip ve ürpertici bir oyununu oynayacağım. O yüzden Siren Kafa'yı çağırabileceğimize inanıyorum. Bakalım ne olacak, cidden ben çok merak ediyorum. Umarım başıma kötü şeyler gelmez. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizden mutlaka alttan böyle videoyu beğensin, yorum yapsın. Sizden bu videoya çok güzel like, yorum patlaması bekliyorum. Okan Sarıoğlu ailesi. Siren Kafa videonun devamı için mutlaka like, yorum desteklerinizi bekliyorum. Bu videoyu da patlatalım çok güzel bir şekilde. Herkes mutlaka like, yorum atsın, beğensin, yorum atsın yani. Kanalıma yeni da mutlaka abone olup biraz açın, ailemiz böyle iki yüz bin yapalım. Çok az kaldı. Herkes mutlaka abone olsun, bildirimleri de açsın. Instagram'dan da mutlaka takip etmeyi unutmayın. Orayı da aktif bir şekilde kullanıyorum. Mesajlara zaten cevap vermeye çalışıyorum. Mutlaka Instagram'dan takip edin. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyun açıldı ve oyunda hiçbir şekilde menü falan yok bu arada. Direktman oyun açıldı arkadaşlar. Size böyle göstereyim oyunu. Böyle bir ormandayız ve gerçekten çok korkunç bir ormandayız. Hiç kimse yok, hiçbir şey yok. Böyle dümdüz bir yol var sadece arkadaşlar. Gerçekten garip bir oyuna benziyor. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama gerçekten çok korkunç bir oyuna benziyor. Böyle bakın, bir de ormandayız yani. Şöyle bir gitmeyi deneyeyim ormana. Yok. Ormana gidemiyoruz arkadaşlar. Sadece bu yol var gidebileceğimiz. Gerçekten çok garip. Normalde oyunlarda gidilmeyen yerlere gitmeyi severim ama gidilmiyor burada. Evet. Bu dümdüz yolda ilerlemekten başka çaremiz yok arkadaşlar. Bakalım siren kafa ile ilgili ne olacak arkadaşlar. Böyle dümdüz gideceğim bakalım. Oyunda başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Ha, bir de zıplayabiliyoruz bak. Gerçi bu oyunda zıplamak neye işe yarayacak onu da bilmiyorum ama öğreneceğiz varsa bir şey. Dümdüz gidiyorum arkadaşlar. Abi cidden korkuyorum. Aha! Siren sesleri geliyor. Bak bak. Siren kafaya bakın. Bak siren kafaya bakın arkadaşlar. Çok korkunç. Gideyim mi ona doğru? La o bana doğru geliyor. Abi çok korkunç ve şu an bana doğru geliyor. Çok rahatsız edici siren sesleri geliyor arkadaşlar. Kaçabilirsem kaçacağım ondan. Hızlı falan da koşamıyoruz.
Bak geliyor abi, görüyor musunuz? Çok büyük arkadaşlar. Zaten Siren Kafa'nın yani Siren Head'in boyu inanılmaz büyük diye söyleniyor. Sesi kesildi bu arada. Bıraktı mı acaba peşimi? Yok oldu galiba Siren Kafa. Bak sesi yine gelmeye başladı ama şu an Siren Kafa'yı göremiyorum. Evet, orada hala peşimde. Hala peşimde arkadaşlar, böyle gidiyoruz yani, dümdüz gidiyoruz. Ona hiçbir şekilde zarar falan veremiyoruz arkadaşlar. Böyle gitmekten başka çaremiz yok. Gidelim bakalım arkadaşlar. Bu arada Siren Kafa ile ilgili videonun devamı için mutlaka like, yorum desteklerinizi bekliyorum. Bu arada yine ses geliyor, siren sesi. Aa, bu sefer de buradan geliyor. Bu ne oğlum, kaç tane siren kafa var? Bu sefer de buraya doğru kaçacağım. Abi çok büyük ve çok korkunç ya arkadaşlar, cidden. Oyun çok korkunç geldi bana arkadaşlar. Hiçbir şey yapamamamıza rağmen, çok kısıtlı olmamıza rağmen. Şimdi de bu taraftan geliyor. İki tane mi siren kafa var? İki tane siren kafa var arkadaşlar. İki tane siren kafa var. Abi bak. Nerede diğeri? Bak. Biri bu taraftan geliyor, görüyorsunuz. Diğeri de bu tarafta. Abi. Ormana kaçmam lazım ama ormana da gidemiyorum ki bak. Gidilmiyor. Arkadaşlar geliyorlar. İkisi de geliyor. Kaçamıyorum hiçbir şekilde bak. Gidemiyorum. Orada bir ne var? Çadır gibi bir şey yok. Çadır da değilmiş. Abi sesler çok artmaya başladı. Aa. İkisi de geliyor. Abi geliyorlar. Arkadaşlar çok fena ses geliyor şu an ve ikisi de geliyor arkadaşlar. Kaçacak hiçbir yer yok. Abi şunlara bakın. Kaçacak hiçbir yer yok abi. Geliyorlar. Geliyorlar. Kaçacak hiçbir yer yok. Ne oldu? Oyun kapandı arkadaşlar. Kendi kendine oyun kapandı şu an. Arkadaşlar oyun şu an kendi kendine kapandı. Oyun bu kadarmış. Yani siren kafa bir taraftan geliyor. Diğer siren kafa bir taraftan geliyor. Resmen iki tane siren kafanın arasında kalıyorsunuz. Ve ikisi de size gelince oyun kapanıyor. Gerçekten çok garip ve korkunç bir oyun arkadaşlar. Abi cidden oynarken bayağı ürperdim. Cidden garip bir oyunmuş. Hani hiçbir şey yapamıyorsunuz. İki tane siren kafa geliyor ve Cidden korkunç ve ürpertici bir oyundu arkadaşlar. Oh, sonunda kapandı yani. Kendi kendine kapandı bu arada. Arkadaşlar siren sesi mi geliyor? Bak sanki siren sesi geliyor ha. Duyuyor musunuz? Bu taraftan geliyor. Evin içinden geliyor. Bu taraftan geliyor arkadaşlar. Bak bak. Bir dakika, kesildi şu an. Kapıyı açayım bakayım. Bu taraftan geliyordu arkadaşlar. Bak bak bak, duyuyor musunuz? Bak. Tekrar başladı arkadaşlar bak. Tekrar başladı siren sesi. Abi bahçeden mi geliyor, mutfaktan mı geliyor? Nereden geliyor bu ses? Gideyim mi bahçeye doğru? Bir dakika, şu ışığı açayım bakayım. Işığı açtım. Şu an ses kesildi bu arada. Arkadaşlar oyun tam kapandı ve siren sesleri gelmeye başladı. Buraya kadar geldim ama şu anda siren sesi falan. Oh! Bahçeden siren sesi geliyor. Yemin ederim bahçeden siren sesi geliyor. Çok karanlık arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda mutfaktayım. Lambayı açtım hatta. Şu an siren sesleri kesildi ama buraya kadar geldim. Şu an siren sesi falan gelmiyor ama bahçede bir şeyler oluyor. Oh! Duyuyor musunuz? Çok yüksek derecede siren sesleri geliyor. Abi çok yüksek, bahçeden geliyor. Ve çok yakından geliyor bak. Açtım. Abi nereden geliyor bu ses? Bak duyuyor musunuz? Aşırı yüksek arkadaşlar. Aşırı yüksek. Abi inanılmaz derecede siren sesi geliyor. Has, has. Arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim. Yemin ederim siren kafa. Abi. Arkadaşlar. Yemin ederim siren kafaydı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kapıları falan kapattım. Yemin ederim siren kafaydı abi. Yemin ederim siren kafaydı. Arkadaşlar. Son anda kaçtım. Son anda kaçtım. Bahçedeydi siren kafa, bahçeye gelmiş. Oh. Arkadaşlar. Siren sesleri falan kesildi. Evet arkadaşlar, gece üçte Siren Kafa'nın oyununu oynadım ve gördünüz Siren Kafa evime gelmiş, bahçedeydi gördünüz. Abi çok devasa ve çok korkunçtu. Abi gerçekten şu an ne yapacağımı bilmiyorum ama çok korkuyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara. Videoyu da hızlıca bitirmek istiyorum. Videomun sonuna gelin. Umarım bir şeyler aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm, sana daha fazla şey yok. Kendinize bakın. Görüşürüz.